Tamam Emir.
Kafasını yakala. Kafasını yakala.
Emir.
Çenesinden tutar mı? Tut hadi. Hadi.
Tamam.
Hemşire çenesinden.
Lütfen yavaş biraz.
Evet çenesini tutun. Hadi.
Hop hop hop. Ne bu gürültü? Ne bağırtıyorsunuz çocuğum? Hastane burası.
Doktor.
Doktor yok mu oyuncaklarından bir tane bir şey? Var ya senin raflarda.
Kimsin ya?
Ateş Bey, oğlunuzun doktoru.
Ver bakalım Türkiye hemşire. Bak bakalım, bak bakalım buraya. Bak bana, bak bana. Gel bakalım. Aferin sana. Bak bana. Bak, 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 bak. İşte bu. Aferin sana.
Tamam, tamam artık doktor, tamam.
Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Çilek yiyorum.
Çok garip. Size güvendi.
Güven değil bu. Daha ziyade kendini koruma içgüdüsü.
Da bence daha fazlası. Çünkü sanki konuştunuz onunla doktor bey.
Çok bu.
Maymunlar normalde çilek yemezler. Ta ki başka bir maymunun çilek yediğini görene kadar. Maymun görür, maymun yapar. Yoksa oğlunuz hala hastaneye ilk geldiği zamanki kadar kötü durumda. Ah. Ah. Gözüne dokunmayın, gözüne.
Ne gözü hocam ya? Apandisit ameliyatı bu.
Tamam işte gözüne dokunmayın siz. Tamam dediğim gibi göze dokunmak yok. Niçin ameliyata girmedi?
Acil hasta geldi ve başka ameliyathaneye hazırlatıyorum.
Ameliyata girmeyecek. Işıkları söndürün.
Başından beri görüyordu onları.
Ne arıyorsunuz?
Başından beri bize sorunun ne olduğunu anlatmaya çalıştı. Başından beri gördüğü manzarayı anlatmaya çalıştı. Kimse onun dilinden anlamadığı için çizerek anlatmaya çalıştı hatta. Ona ne yediğini sorduğumda bana bunu gösterdi.
Hocam neden bahsediyorsunuz? Ne görmüş olabilir ki?
Tümör değil bu.
Alapdere.
Solucan bunlar. Gözünün içinde yüzüyorlar. Hayvan kum havuzuna dışkılar. Çocuk kum havuzunda oynarken kumu yer. Herhalde nereye varmaya çalıştığımı anlamışsınızdır.
Dışkısında parazit yoktu ama.
Baylisascaris kurtçukları insanlarda dışkı yoluyla atılmazlar. Ormanlık bir yere yakın mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Evinize yakın yaşayan bir hayvandan bulaşmış olmalı. Belli ki bu hayvan ara sıra evinizi ziyaret ediyor. Emir'in kum havuzunda oynuyor. Dışkısını yapıyor hatta.
Zeynep kumu test etti.
Tamamını edemedi herhalde. Öyle değil mi? Kurtçuklar Emir'in bağırsağından vücudun geri kalanına yayıldılar. Akciğerlerine saldırdılar. Bu da bağırmaya ve efüzyona neden oldu. Karaciğerini istila ettiler. Ölü karaciğer hücrelerini tüm vücuda yolladılar. Gözlerine saldırdılar. Gözlerini çevreleyen kaslara saldırdılar. Bu da gözünün ters takla atmasına sebep oldu. Gözleri için lazer fotokoagülasyon yapalım. Kurtçukları öldürmek için de yüksek dozda benzimidazol verin.
Nasıl yani? Hepsi bu kadar mı? İyileşecek mi hocam?
Müjde. Emir'in bir yere gittiği yok. Uzun yıllar sizinle beraber olacak.
Peki sence neden bu vakayı aldı? Ebeveynlerine güvendiği için mi çocuğun, yoksa küçük bir çocuğa yardım etmek için mi? Bu çocuk da kendisini görüyor. Ve aslında kendisine yardım etmek istiyor.
İstemek değil aslında. Daha çok ihtiyacı var. Sen otizmli değilsin. Asperger sendromun da yok. Ama olmasını isterdin. Tabii. Neden? Çünkü bu seni özgür kılardı. Sorumluluklarından muaf tutardı. Genç kızlarla rahatça takılabilirdin. Ve en önemlisi bir pislikten ibaret olmadığını gösterirdi, yaptıklarında meşrulaştırırdı. Değil mi?
Peki böyle sürekli ensende boza pişirip sana bilmiş bilmiş nutuklar çeken birisini pislik yapan koşullar nelerdir? Hı? Doktor, ilk öpücük kaç eder? Mutluluk cetvelinde 8. 8 eder. Ölümün kıyısından son anda kurtarılan bir çocuk 10. Çok rahat 10 eder. Ama onlar olsa olsa 6,5. Çünkü nasıl bir hayata dönmek zorunda olduklarının farkındalar.
Dışarıda şeye doğrayalım, eczaneye doğrayalım. Hadi bakalım. Hocam çok teşekkür ederiz gerçekten Ateş Bey. Emeğiniz çok büyük. Sağ olun hocam.
Oğlumuzun hayatını kurtardınız. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Hadi babacığım.